Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'nin yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Modlu Tır Sürerek Para Kazanma serisinde 11. bölümüyle daha beraberiz. Bugün karşımızda bizi karşılayan DAF F241 var. Güzel bir tıra benziyor. Şöyle yandan böyle bir gösterimi var. Güzel bir gösterim. Böyle hellalar. Bunlar yanıyor mu bilmiyorum da aracı çalıştırmadık yani. Yok, yanmıyor herhalde. Onu belki yakarız daha sonra, bilmiyorum. Evet, şöyle yavaş yavaş çıkalım. Yine Bremen'den Groningen'e 183 kilometrelik bir yolumuz var. Şöyle aracı çalıştıralım bir. Hızlıca yola çıkalım. Yolda konuşuruz. Şöyle bir kendim bir şey atmıştım. Bir otomatiğe atalım. Dayı ben şöyle bir çıkayım, bir siz bir durun. Dayı ama bir dur ya. Neyse. Evet. Biliyorsunuz ben ETS'ye gelen bir etkinlik gelmişti ve ben bunları modlu tır sürerek para kazanma serisi diye başlatıp toplam 14 bölüm çekeceğim. Yani 11 bölüm çektim. Geriye kalan bu bölümle beraber 3 tane daha var. Bununla beraber yani toplam bunu da izledikten sonra 2 tane bölümü kalıyor finale. Finalle bir önceki tır falan daha güzel bir tırlar buldum. Şöyle bir bakmadan direkt hızlıca döneceğim. Hadi koçum, hadi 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 hadi. Siz bunları ne zaman görürsünüz bilmiyorum ama her an Şubat'a da kalabilir bu videoları görmeye. Yani şu an bu videoyu Şubat'ta bile izleyebilirsiniz, bilmiyorum. Bu etkinlik ta 15 Ocak'ta bitiyor. Şu anda 8 Ocak. Ben bunu 8 Ocak'ta çekiyorum. Tabii ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Çünkü videolar hep peş peşe geldi bu videolar. Modlu kazanarak para kazanmak Modlu Tır serisi. O yüzden aralara birkaç tane Davut'la beraber video atmaya karar verdik. Davut bir yandan, ben bir yandan. Artık bunlar da ne zaman uçar orasını bilemem. O zaman da göreceğiz diyelim. Bu arada bir hatırlatma da yapalım. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Şuradan dönelim. Davut'un attığı videolar çok güzel izlendi. Şu ankine bakaraktan, yani biz ileride ne oldu bilmiyorum ama Tofaş videosudur. Viyadük. Viyadük. Yani siz bunu artık ne zaman izleyin? 3 ay mı oluyor, 2 ay mı oluyor, 1 ay mı oluyor bilmiyorum ama Viyadükten atlama serileri bayağı sevildi. Daha fazla da yani Davut'a söylerim. Artık gelmeye başlar, onlar da atarız. Davut daha değişik oyunlar falan da oynamaya başlar. Deniyoruz. O ETS'de böyle takla işlerini seviyor. Ben pek takla işlerinde şey olmadığım için ben geziciyim. Davut da taklacı.
Daha çok fazla gelir onlarla diyelim. Ve yolumuza tam gaz devam edelim. Şöyle 145 kilometremiz kalmış. Ben çoktan bu videoyu bitirmiştim muhtemel ama maalesef kaç aksaklıktan dolayı videoyu 5 defa başlattım, kapattım. En sonunda tekrar sıfırdan başladım. İnşallah şimdi düzgünce bitirebilirim bu videoyu diyelim. Şu an çok dilim damağım kurudu. Bayağı yani yorulmadım ama niyeyse bir dilim damağım kurudu. Geçen hafta 7-8 tane falan video çıkardım. Toplam 10 tane falan, hadi nerede bilmiyorum ama. Pek orada yorulmamışım ama şimdi burada bir yorgunluk var. Ve bu videoları bir saat içinde 3 tane videoyu da yetiştirmem gerekiyor. Tamam, yetiştirebilirsem çekeceğim. Çekebildiğim kadar çekeceğim video. Kendimi şuraya atalım da ne olur ne olmaz. Ya bir de araçlar 90'la gittiği için video da çok uzun oluyor. Ben kilometreleri aratmaya çalışıyorum ama yine de hep 180-130 kilometre çıkmıyor. Yani 180 kilometre, 250 kilometre falan çıkıyor. O yüzden biraz şey yapmaya çalışıyorum derken ben bu dayıyı geçmem gerekiyor. Duracağım mı dayı? İlla ki çakalım mı ya? Ya bu kadar da cahillik olmaz ama yani. Bir dur ya. Aman burada taklaya gelmek, az bir şey fren yapalım. Bas gaza. Önümde dayı, git durma önümde. Bas. Transinet. Dayıma bak be. Öyle arkadan selektör yapalım. Güzel bir tıra benziyor. Tabii bu 90'da gittiğimiz için ne kadar hızlı gidiyor, ne kadar yavaş gidiyor bilmiyorum ama 440 beygir miydi, 480 beygir miydi, öyle bir şeydi. En yükseği buydu yani. Hani 120'ye zorlardı. Çok yavaş giderdi ama öyle geliyor bana. Öyle DAF'ın güzel tırlarından biri. Biliyorsunuz ben serinin ilk başında çok değişik tırlar çekeceğim demiştim. Ona bir çözünürlük getireyim. Artık ETS2, LTE falan, yani ETS2 modlarına çok güzel tırlar gelmediği için, habire aynı tırları güncelleyip güncelleyip sundukları için artık daha bir şey de bulamıyorum. Tırmır değişik tırlar öyle bulamıyorum. O yüzden DAF'ındır, Scania'nındır, MAN'ındır, ne bileyim Mercedes'indir falan, onların modlu tırlarını sürüyorum. Artık ne kadar güzel yapmışlarsa falan diye.
Onu da buradan söyleyeyim. Ama yine de güzel şöyle tırlar bulursam, değişik tırlar ya da kamyonlar. Eğer siz de bulursanız yorumlara atmayı unutmayın ya da abi şöyle bir tır videosu var deyip, şöyle bir kamyon var, şöyle bir araba var deyip atabilirsiniz. Öyle bulursam hemen videosunu çekeceğim. Ben bu seriden sonra biraz ETS azaltırım. Ya da bilmiyorum tam ben sağım solum belli olmaz ama Truck and Logistic var. İyi şey işte Good Pizza falan vardı. İyi pizza, güzel pizza. Adını unuttum onun İngilizcesini de. Sonra Minecraft'ta bir tane başlamayı düşünüyorum. Daha çok video çekmeye çalışıyorum ama öncelikle şu ETS'deki şu seriyi bitirmeye çalışıyorum. Bir de onu da şu an bugüne bitireceğim yani muhtemel. Yolumuza şöyle bakalım, 40 kilometremiz kalmış. Çekeceğim çok video var. Zaman yok. Ama şu 3 haftalık tatilde hani tabii çoktan bitmiş olur o da. Yani yarı yıl tatil diyelim, 15 tatil. O zamanlar çoğunlukla her gün video çekmeye çalışacağım ki orada bir 3-4 aylık bir stok video yapmaya çalışacağım. Aralara da videoları sıkıştırırız çektiğimiz zaman. İşte bir hafta Davut çektiğinde onların videolarını aralarında benim videolarımı yayarız. Ya da ben çektiğimde Davut'un videolarını falan yayınlarız. Yani onları ayarlarız. Artık siz görürsünüz o günleri. Ama o zaman bir haftalık daha okula gitmeyeceğim sınavlardan sonra. O 3 haftada artık ne kadar video çekebilirsek. Şimdi Davut'un da taşıma sorunu var. O taşındıktan sonra muhtemel videolara tam düzenli başlar. O zamana kadar biraz idare edeceğiz. Zaten şu sınav haftası var diye bayağı bir video çekti Davut. Bir 6-7 tane falan video çekti. O bizi bayağı idare etti. Ben de bir iki tane çektim video. Yani daha çok çektim de. Yine de sınav haftasından sonra da bizi idare edecek kadar videomuz var. Ki zaten gördüğünüzde siz ne videolar olduğunu. Bunu izledikten sonra sanki yayındayız. Şey gibi. Bakalım diyelim. Yoluna kanalı soktuk artık. Daha çok video atıyoruz. Ha belki günde 2 video çekebiliriz. Biri Davut çeker. Bir de ben çekerim. İşte sabah 12'de Davut'un videosu, akşam 8'de benim videom gibi bir şeyler düşünebiliriz. O da bir 2 haftalık, 3 haftalık tatilde onu yapabilirsek öyle bir ay, 2 aylık öyle günde 2 video şeklinde atabiliriz. Bilmiyorum, bakarız. Ve onu tam Davut'la konuşmamız lazım. Diyelim ve böylelikle de videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Hop, çarpmayalım dedik. Çarptık. Dorseyi nasıl çarptık ben onu anlamadım. Hop.
Bugün karşımızda DAF F241 vardı. Güzel bir tırdı. Ben sevdim tırı. Yarınki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kanala tekrardan abone olup videomuza like ve yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.